Merhaba güzel insanlar. İşte hayat her yerde, her koşulda devam ediyor. Şu anda ben iki bin yüz elli metre yükseklikteyim ve aylardan yirmi yedi Mayıs. Gördüğünüz gibi bir geven. Bu çünkü buralarda ağaç yok artık. Gevenler var doğayı koruyan, erozyonu önleyen. İnanın gevenler de ağaç kadar önemli. Bakın bir gevenin hemen altında bir dağ kuşu gördüğünüz gibi yumurtalarını bırakmış. Hatta buradaydı. Beni görünce benim sesime kaçtı. Kaçınca da ben onu fark ettim. Şu anda şöyle yaklaştırayım. dört adet yumurtası var. Tabii ona dokunmuyorum. Uzaktan yaklaştırarak çekmeye çalışıyorum. Çünkü bazı hayvanlar insanın kokusu olunca o yuvayı terk edebiliyor. Özellikle keklik. Ama bu keklik değil. Bir yayla kuşu, dağ kuşu, boz kuş deriz biz buna. Evet. Yumurtaları görüyorsunuz. Bıldırcın yumurtasına benziyor. Selam olsun güzel insanlara. Bakın bölgeyi de göstereyim size. Gördüğünüz gibi artık gevenlerle kaplı. Evet. O gördüğümüz zirvelerde yaklaşık iki bin beş yüz metre yükseklikte. Bu bölgenin en yüksek yeri. Toroslardayım. Selam olsun güzel insanlara. Ee, YouTube kanalım Gezen Tilki'ye abone olursanız mutlu olurum.